Hadi dışarı.
Ay tamam. Niye korkuyorsun ki anlamıyorum.
Dışarı dedim haydi.
Ne var ya? Ay annemiş diyor abi.
Ayşegül hoşlanmıyorum dışarı. Dışarı. Aa! Aa!
Ay ne oldu?
Isırdı! Isırdı! Isır, kuduz olacağım ben, kuduracağım Ayşegül ısırdı.
Ay, tamam dur. Ay tamam ver şu parmağını. Ver.
Bana bak yavaş.
Ne tatlı canın var. İlacı daha sürmedim sakin.
İyi işte kızım, tedbir olarak söylüyorum. Yavaş sür diye.
Tamam. Korkma.
Kızım ben sana yavaş demedim mi? Acıyor, yanıyor.
Ay üf! Kedi şeyini görmüş, yara zannetmiş ya. O küçücük köpek minicik dişleriyle dişledi yani, ısıramadı bile.
Ha.
Ver.
Al. Tabii biz de spor olsun diye zaten pansuman yaptırıyoruz sabah sabah. Yavaş.
Tamam. Dur tut şunu. Saracağım şimdi.
Ayşegül.
Hı.
Evde değil değil mi o?
Yok. Seni ısırınca ben de ilişkimi kopardım. Tazminatını verdim, yolladım.
İyi.
Acıyor mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun.
Ayşegül.
Hı.
Ben kuduz muduz olmam değil mi?
Bilmem. <laughs> Ay yok artık daha neler ya. Tasmalı köpek sahibi var belli ki.
Peki. Nerede şimdi o?
Kim?
Köpek.
Ay sokağa attım dedim ya.
Kızım keşke atmasaydın ya.
Hı?
Yani gözetim altında tutmamız lazım bizim onu. Bakmamız lazım. Kudurdu mu, kudurmadı mı? Böyle ağzından köpük falan çıktı mı? Yani ne bileyim davranışlarında bir değişiklik var mı?
Vallahi mı?
Vallahi.